Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Çorum kazlarında damızlık seçerken nelere dikkat etmemiz gerektiği konusunda bir video çekeceğiz. Bu videoyu bu takımla çekmek istedim. Çünkü damızlık vasıfları son derece yüksek. Anlatacağım bütün şeyleri en üst düzeyde taşıyorlar arkadaşlar. Çorum kazlarında damızlık seçerken dikkat etmemiz gereken en önemli konu kazın yiğitliği. Şunu unutmayalım ki yiğit kaz, yiğit cücük, yiğit ferik verir. Yani burada daha az yemle daha ağır karkas et veren ferikler istiyorsanız damızlık takımınız yiğit olmak zorunda. En önemli konu burada kazın sırtı. Kazın sırtı hem dikine uzun hem de enine geniş olmak zorunda arkadaşlar. Yani tabiri caizse gemi gibi olacak. Bakın mesela ala dişimizin, yine beyaz dişimizin, erkeğimizin, erkeğin kaşındığından sırtı görünmüyor. Erkeğimizin sırtı hem uzun hem de enine gayet geniş. Bu şekilde kazlar beslerseniz daha az yemle daha ağır ferikler alırsınız. Yani bunların verdiği ferikler mesela bendeki diğer rakiplerine her zaman fark atmıştır. Bir diğer önemli husus da kazın yaşı. Kazlar yirmi ile altmış yaş arası bir ömür sürerler. Ancak bu kadar uzun bir süre damızlık olarak kullanamazsınız. Avrupa'daki profesyonel çiftlikleri ben araştırdığımda üç ila beş yıl arası damızlık olarak kullanıyorlar. Ondan sonra kesimlik oluyorlar. Ben on yaşına kadar damızlık olarak kullanıyorum kazları. Herhangi bir sıkıntı olmuyor. Sadece ilk feriklik döneminde hem yumurta verimi hem de gürklükte acemilikler çıkarabilir arkadaşlar kazlarınız, ama ondan sonraki on yıl size üstün damızlık vasıflarıyla hizmet etmeye devam ederler. Ama ben size ferik kaz almayı tavsiye ederim. Neden derseniz kazın yaşı şeklinden, ebatından, boyutundan, görünüşünden anlayamazsınız. Kimse ayırt edemez. Atıyorum on beş yaşındaki kaz, on üç yaşındaki kaz iki yaşlı damızlık diye yanılabilirsiniz arkadaşlar alırken. Karıştırırlar elden ele gezen kazla, karışır bu olay. Şimdi damızlıkta, feriklikte bu sıkıntılar her kazda da olacak diye bir şey yok. Bazılarında işte gürk yatmada acemilikler falan çıkıyor. Ama onun dışında on yıl hizmet eder size dediğim gibi. Bu takım da gerçekten özel bir takımım. Biraz bunlardan da bahsetmek istiyorum videonun sonunda. Kamacı ırkın soyuna ait bir takım arkadaşlar bunlar. Erkeğimiz kamacı. Sadece şu arkadaki tüymenli kamacı ırkına ait değil. O da hırıldaklı ırkından bir kaz ama baktığınız zaman irilik, ebat olarak diğerlerinden herhangi bir farkı kamacılardan yok. O da ırkının en güzel örneklerinden bir tanesi. Erkeğimiz üç yaşında, Kılıçala diye videosu olan kazımız. Böyle yemle çağırdığımız zaman gelir. Bu dişimiz de gelir. Bakın kovayla kavga eder. Mısırı kaptı.